Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Hızlıca paket açılımına geçiyoruz. FIFA 23'te satılabilen bir altın paketi açacağım. Ben hızlı sat ile yolluyorum. Satılabilen bir öğeymiş. Bununla devam ediyoruz. Diaz'ı satışa koydum arkadaşlar. Küçük nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Orman geldi 83'lük, sanki vardı ama emin de değilim. Evet, varmış. 83'lük bir oyuncuyu da eritmek istemiyorum ama artık videoyu kesmeyeyim ve de uzatmayayım. İki nadir altın oyuncu paketi.
Premier Lig üst düzey oyuncu paketi açıyorum arkadaşlar. De Gea geldi 87'lik. Kadro kurma görevlerinde kullanabileceğim çok güzel bir oyuncu oldu. Kalemde 89'luk Butler var. Aa, yine bayağı bir oyuncu ya. Ben bunların hepsini de eritmek istemiyorum tabi. İki oyuncu, üç oyuncu, neyse biraz kurtardık. Bunları da mecbur gönderiyorum hızlıca. Fernandes geldi. McLaren geldi. Haftanın takımında. Hangi takımda oynuyormuş bu ya? Avustralya'da. 80 ratingli iki tane oyuncu açacağız. Yine bir tanesi Tov geldi. Kaleci Laporte. Kadro kurma görevlerinde istendiği zaman verebileceğim güzel bir oyuncu oldu 84'lük. 80 ile 84 arası 8 tane paket. 80 ile 84 arası yine 8 tane oyuncu.
Ama benim artık daha fazla bunları eritmemem lazım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kadro kurma görevlerinde bu oyuncuları kullanmam gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki paket açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.